Cübbeli Ahmet Hoca ne yapmaya çalışıyor? Ey kardeşlerim, her bir asırda Allah müceddit gönderir. Dinini yenileyen yiğit adamlar gönderir. Ama her bir asrın karşısında mücedditlerin yanında belamlar olmuştur. Allah'ın dinini bozan, Allah'ın ayetlerini tahrif eden, bid'atleri, hurafeleri ve mitolojik anlayışlarıyla Allah'ın kullarını Allah ile bağlarını koparıp küfre, şirke, tağutlara, politik tanrılara, Allah'ın düşmanlarının istediği kıvama getirerek onların ideolojik dinlerine entegre etmek ister. İşte bu açıdan bugün Cübbeli Ahmet tamamıyla bu rolü oynamakta ve bugün ümmet için büyük bir bela, büyük bir fitne ve aynı zamanda İslam'ın önünde büyük bir barikattır. Cübbeli Ahmet bugün tamamıyla kardeşlerim, bugün gizli istihbaratlar derin devlet tarafından gerçekten de tamamıyla kontrol edilmekte ve bugün konuşmalarına baktığımızda, gündeme getirdiği konulara baktığımızda tamamıyla İslam'ın aleyhine ve İslam'ın gerçeklerini gündeme getiren Müslümanların aleyhinde olduğunu görüyoruz. O yıllardan beri Selefiler silahlanıyor diyor, şu Selefiler İrancıdır diyor, İngilizcidir diyor. Bu Selefiler nedir kardeşler? Diyorlar ki Vahabidir diyorlar ve bu şekilde kardeşlerim onlar Allah'a giden yolda İslam'ın gerçeklerini gizleyerek toplumu aldatmaya çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki bugün Cübbeli Ahmet Hoca'nın özellikle T V, televizyon, haber kanallarına çıktığında biz onun tamamıyla ben laik değilim, ben devletçiyim, vatan, bayrak, millet, ben milliyetçiyim demek suretiyle nasıl bir oyun oynadığını, nasıl da toplumu şirke, küfre entegre ettiğini görüyoruz. Ey Cübbeli Ahmet, söyle bana, laikliği iktidar veren kimdir? Ey Cübbeli Ahmet söyle, Allah'ın haramını helal, helalini haram eden kimdir? Ey Cübbeli Ahmet söyle, bugün ülkenin yüzde otuzunu deist ve ateist yapan kimdir? Ey Cübbeli Ahmet söyle hele söyle, bugün şirke, küfre, iktidar egemenlik verip toplumu laik yapan, demokrat yapan kimdir? Ey Cübbeli Ahmet Hoca, sen bugün bu toplumu bozmak, bu toplumu parçalamak, bu toplumu kafir yapmak için rol oynuyorsun. Bugün senin İslam'a bırak hizmetin, İslam'ın aleyhinde bugün dinle çatışıyor. Değerli kardeşlerim, şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki yirmi birinci asrın Gerçekten de Belamları bugün Cübbeli Ahmetlerden biridir kardeşlerim. Bu yönüyle onun akidesinden, onun iman iddiasından, onun tamamıyla ideolojik öğretilerinden uzak durun. Çünkü o ancak sizi alevli ateşe çağırıyor. Nitekim Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında وَجَعَلْنَهُمْ اَئِمَّةً يَدْعُونَ اِلَى النَّارِ, biz onları ateşe çağıran liderler kıldık. Rabbimiz onun şerrinden bizi korusun inşallah.